Sayın seyirciler, Bursa'da otopark kavgası büyüdü. İki oto kiralama şirketinin çalışanları birbirine girdi. Taşlı sopalı kavgada on kişi hastaneye kaldırıldı.
Yan yana iki oto kiralama dükkanı, kimin kime vurduğu belli değil. Tartışmanın nedeni otopark anlaşmazlığı. Sinirler çok gerildi. Taraflar birbirine girdi. Sopalar, sandalyeler havada uçuştu. İki tarafta da hasar büyüktü. Polisler geldi, kavgayı ayırdı.
Dükkanıma gidiyordum, arkadan üstüme saldırdılar odunlarla.
Sağlık ekipleri geldi. Yaralılara ilk müdahaleleri oldukları yerde yapıldı. Bir ara gerginlik yeniden alevlendi.
Açın, biber gazı kullanacağım bak şimdi. Herkesi de açacağım ha. Açın.
Ancak polisin çabasıyla ortalık sakinleşti. on yaralı ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yaralıların birinin üzerinde ruhsatsız silah bulundu.